Neyin hayalini kurarsan kur, her hikayenin sonudur yalnızlık.
Yeni araba mı aldın?
Olabilir mi oğlum öyle bir şey? Avel misin oğlum sen?
Tamam, beni çeksene.
Emniyetten verdiler, bir süre kullanacağım o kadar.
Ha bizde yani araba, öyle mi?
E işte birkaç gün falan. Kurcalama orasını burasını. Birkaç gün bizde işte herhalde, bilmiyorum.
Bizimkilere haber vereceğim, ayrılma bir yere.
Bu çocuk niye böyle oldu ya? Avel. Karıştı bir yerde, hastanede karıştı herhalde.
Baba getirdim herkesi. Gel gel.
Ay geldim geldim. Ay ay ay. Ay. Hüsnü.
Hüsnücüğüm güle güle kullan.
Sağ ol canım. Sağ ol. Öyle birkaç günlüğüne verdiler işte.
Yakışır babama.
Sağ ol sağ ol. Güzel kızım benim, sağ ol.
Hüsnü bu çok yakar mı?
Ha.
Vergisi falan nasıl?
Ne yapacaksın Nazike? Mazot mu atacaksın arabaya?
Ay atarım, ne var? Sordum ayol.
Yakarsa da bu yaksın be teyze. Abla. Beni bir çeksene şurada. Sosyal medyaya koyacağım hadi.
Oğlum saçmalama.
Ne var ya? Bir daha nerede göreceğim böyle arabayı? Güzel çek bak.
Çabuk çek. Şunu çek, sonra beni de çek Şule. Çek Şule.
Saçma sapan işler ya aman.
Sen çek kızım.
Aman bırak, özenmiş çocuk Hüsnücüğüm ya.
Çekil şuradan. Çekil şuradan.
Yakışıklı çıktın mı?
Çekil şuradan. Çık.
Al.
Bakayım.
E bir tur attır, gezdir bizi Hüsnü. Öyle kuru kuru getirip kapının önüne koymakla olmaz. Hele de böyle bir araba.
Vallahi teyzem haklı baba. Bir binelim azıcık dolanalım ya. He?
Öyle mi diyorsunuz?
Yani bence de fena olmaz. Hadi.
Neyse hadi kızım sen arkaya geç.
Hadi.
Esra sen benim yanıma gel hadi.
Niye?
Hadi geç arkaya hadi.
Bak şunun yaptığına. Bak.
İn lan oradan, in aşağı.
Çık şuradan.
İn şuradan.
Ya baba.
Geç. Geç arkaya.
Hadi geç arkaya.
Geç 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 geç. Ayaklarınız çamur değil değil mi?
Ay yok be değil.
Heh. Heh tamam.
Ay. Ay Hüsnü.
Geçsene arabanın arkasına geç.
Bizim renginin de vardı bunun aynından, biliyor musun?
Geç.
Ne özenirdim izledikçe.
Onların zaten kızım. Fenomenlerin arabalarına el koydu ya emniyet kızım. Bin hadi bin.
Ay yazık be.
Hadi bin bin.
Ay bismillah. Şunu al. Hah, bismillah.
Al şunu da içeri.
Hüsnü.
Ay.
Sağ ayakla. Hah.